Hepinize merhaba değerli takipçilerimiz. Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Firmamıza bir adet iPhone cep telefonu geldi. Modeline bakıyoruz iPhone 6 Plus. Cihaz yere düştüğü için, darbe aldığı için üst taraftan kasa yamulmuş. Şu şekilde gösterelim. Ayrıca ekran da kırılmış. Şimdi teknisyen arkadaşımız birazdan bu cihaza ekran değişimi ve kasa düzeltimi yapacak. Gold rengi bir cihaz. Büyük ihtimalle yere düştüğü için yamulmuş. Yamukluğunu daha iyi göstermek adına şöyle tutuyoruz. Şöyle bakalım. Evet üst tarafta titreşim tuşunun olduğu yerde ses açma kapama tuşunun olduğu yerde bir yamukluk söz konusu. Kasa düzeltme işleminden sonra ekran değişimi olması da gerekiyor tabii ki. Ayrıca bir genel bakımla yapacağız. Şimdi hep beraber cihazın nasıl yapıldığını izliyoruz. Got Cause you can't stop it from shining through it's true baby let the light shine through if you believe it's true baby won't you let the Tonight. I raise my hand to the fire, but it's no use Cause you can't stop it from shining through It's true baby let Stop it from shining through. It's true, baby. Let the light shine through. If you believe. Sky gazing far into the night I raise my hand to the fire, but it's no use Cause you can't stop it from shining through. It's true, baby let the light I'm shining through it's true baby let the light shine through